Türk Telekom internetimizi bir aydır bağlayamıyor. Belki de bağlamıyor. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve bunun gibi sorunların, bunun gibi bir sürü sorunların diğer insanlar tarafından bilinmesi için videoyu paylaşın. Öncelikle şunu belirteyim, yeni bir eve taşındık ve bu yeni evde fiber altyapısı var. Bu fiber altyapıyı da Türk Telekom çekmiş. Ve binada hiçbir eksik yok internet konusunda. Hatta binadan üç dört kişinin de interneti bağlı ve şu anda çok rahatlıkla kullanabiliyorlar. Yeni bir eve taşındığınız zaman nakil işlemi yaptırmanız gerek ve biz burada takıldık kaldık resmen. beş Ocak tarihinde, iki bin on yedi beş Ocak tarihinde babam bir başvuru yaptı ve bu başvurunun sonucunda babamı aramışlar geri ve ulaşamamışlar. Aslında babamın telefonu hiç kapalı olmaz. Neyse, ulaşamadıkları için de telefonla şöyle bir mesaj atmışlar. Babamın telefonundan ekran görüntüsü aldım ben bunları sizlere göstermek için. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir yazı yer alıyor. Ve bu yazıdan sonra şöyle bir mesaj geliyor. Ama arayan soran yok. Ondan sonra işlem duruyor. Kimse bize ulaşmıyor. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyor kimse. Daha sonra biz on beş tatilden sonraki pazar günü buraya taşınıyoruz. Ee, ve babam e, o haftanın başlangıcında tekrardan doğru altyapı adresiyle nakil işlemini başlatıyor. Bu nakil işlemi başladıktan bir gün sonra böyle bir mail, mesaj geliyor. Değerli müşterimiz, teknik bir problem sebebiyle alo kurulum işleminiz gerçekleştirilememektedir. Görmüş olduğunuz bu mesaj geliyor. yirmi yedi Ocak on bir sıfır sekiz tarihinde. Daha sonra babam Bursa'daki Setbaşı Türk Telekom Müdürlüğü'ne gidiyor ve buradan tekrardan nakil yaptırıyor. Bir de şunu belirteyim. Her nakil için oraya gitmeniz gerek. Bize bayağı uzakta kalan bir yer. Babam her seferinde işi bırakıp oraya gitmek zorunda kalıyor ve bu yüzden bayağı sıkıntılı oluyor. Ondan sonra tekrardan iptal oluyor ve bu şekilde bir mesaj geliyor. E bu mesaj ne alakaysa onu da anlamış değilim. O mesajdan sonra da şöyle bir mesaj geliyor bir Şubat'ta. Ee, daha sonra babam iki Şubat'ta gidiyor. Tekrardan şey yapıyor. Hatta şu mesajların tarihlerini de göstereyim ben size. Üstteki bir Şubat, altında olan üç Şubat. Daha sonra babam gidiyor iki Şubat'ta. Tekrardan nakil işlemi başlatıyor ve her gün set başına gidiyor ve saatlerce orada bekliyor. üç Şubat geliyor, yani yarın oluyor. Bir gün sonra tekrardan değerli müşterimiz teknik bir problem sebebiyle işleminiz gerçekleştirilememektedir diyor. Bunun üzerine tekrar başvuruyoruz. Hatta ben müşteri hizmetlerinden aradım ve bunun hakkında, bunun üzerine şikayet oluşturulabileceğini belirttiler. Şikayet de oluşturduk ama gene sonuç yok. Yani her seferinde böyle bir sorun çıktı karşımıza. Şimdi müşteri hizmetlerini arıyoruz. Bu şekilde bir durum var diyoruz. Nakil işlemi durumu var. Efendim biz buradan bilgi veremiyoruz. Müdürlüğe gidip oradan detaylı bilgi almanız gerekiyor diyorlar. Müdürlüğe gidiyoruz. Açıkça bir şey söylemiyorlar bize. Yani şunu çözersek olacak gibi. Neyse biz böyle bir hafta bekledik, iki hafta bekledik. En sonunda babam artık gitmeye gitmeye her gün gitmeye başladı ve paketten olduğunu belirttiler sorunun. Daha sonra tekrardan yeni abonelik taahhütnamesi yaptık. Tekrardan yeni abonelik bağlattık. Ee, hatta size de şöyle göstereyim. T C kimlik numarasını falan göstermek istemiyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tekrardan paket yeniledik. Fiber'e geçirdik paketi. Ee, hatta şu arkasından sipariş tarihini de göstereyim size.
Görmüş olduğunuz gibi sipariş tarihi de e, ikinci ayın sekizi, Şubat'ın sekizi ve şu anda Şubat'ın on üçü. Neyse, bu yeni taahhütnameden sonra, yeni pakete geç, geçişten sonra babam her gün durumu kontrol etmek için aynı şubeye, aynı merkeze gidip gelmeye başladı. İşini bırak. Ondan sonra oradaki yetkili kişiler babama bir gün verdi ve o günde on Şubat Cuma'ydı. on Şubat Cuma geldiğinde modemi takacaklardı, T V'yu takacaklardı. Biz yeni taahhütle T V da almıştık. Onları takıp her şeyi halledip gideceklerdi güya. Perşembe günü geldi, babama belirttiler. Bulunduğunuz yerde mantolama sorunu varmış. Mantolama sorunu ne oluyor onu da bilmiyorum. Eğer mantolama sorunu varsa binadaki dört haneye nasıl internet veriliyor onu da anlamış değilim. Neyse, orayı da geçtik ve herhangi bir işlem yapılmadan, bu mantolamaya herhangi bir işlem yapılmadan olayın pazartesi gününe aktarıldığını belirttiler. Orada bir düşünün nasıl yapacaklar. Zaten cuma yapılmadıysa pazartesi hiçten yapılmaz. Neyse, biz bekledik. Pazartesi gününü bekledik. on üç Şubat pazartesi günü geldi ve on üç Şubat pazartesi sabah erkenden uyandım, baktım. Normalde saat on gibi falan diğer hanelere, diğer dairelere internet bağlamak için gelen Türk Telekom ekiplerine baktığımda herhangi bir araba yoktu. Daha sonra dedim belki akşama doğru gelirler, üç gibi gelirler, iki gibi gelirler. O gün benim okulum öğleden sonra başlıyordu. Okula gittim. Annemi aradım. Anne geldiler mi? Yok. Anne geldiler mi? Yok. Anne geldiler mi? Yok. Daha sonra babamı aradım. Baba ne yaptın? Meğersem babam tekrardan şubeye gitmiş ve tekrardan şubede konuştuklarında gene bir sorun çıkmış. Sorun neymiş? Yetkili kişiler buradan e, ekiplere bilgi veriyormuş. Yani diyormuş ki şu adrese modem takılacak, internet bağlanacak diye belirtiyormuş. Ama o ekiplerin önüne bilgi düşmüyormuş. O yüzden de modemi gelip takamıyorlarmış. İnterneti de bağlayamıyorlarmış. Sistem bu şekilde işliyormuş. Ve bu yüzden de bir aydır internetsizim. YouTube kanalıma video yükleyemiyorum. Kanalımın izlenmeleri bayağı bir düştü. Takipçi sayım gün geçtikçe azalmaya başladı. Her geçen gün gelen takipçi sayım azalmaya başladı. Benim iki senedir emek verdiğim YouTube kanalı sadece bir ayda düşüşe geçti ve sadece bu internet yüzünden, sadece şu kadarcık basit bir şey yüzünden benim iki senedir emek verdiğim kanal resmen dibe çakılmaya başladı. Hatta şu anda elimde on tane video var. on tane video bekletiyorum ben şu anda stokta. Paylaşacak internetim yok benim. Telekom ekibi de zaten ilgilenmiyor. İlla her gün oraya gidip böyle şey yapmanız gerek, baskı kurmanız gerek, müşteri hizmetlerini aramanız gerek, böyle böyle bir durum var demeniz gerek. İlgilenmiyorlar. Adamlar seni mecbur kılıyor yani resmen. Şimdi gelmiş Türk Telekom buraya altyapı yapmış. Adamlar seçenek sundaydı, sunsaydı bize. Yani Turkcell mi istersin, Türk Telekom mu istersin deselerdi ben her türlü Turkcell'i seçerdim mesela. Yani adamlar altyapıyı koyuyor ve seni zorunlu kılmaya başlıyor bir nevi buraya. Yani kanalıma bir aydır video gelmiyor. Türk Telekom bizimle ilgilenmiyor. Halen daha bunu çözmeye çalışıyoruz. Tanıdıklarımızdan yardım almaya çalışıyoruz ki sağ olsunlar yardım edenler var. İnşallah diyorum yakın zamanda düzeleceğini umuyorum ki bir ay önce de inşallah bir hafta sonra düzelecek demiştik. Şimdi bakalım önümüze nasıl sorunlar çıkacak. Bu videoyla bu sorunu size bildirmek istedim arkadaşlar. Çünkü forumlara baktığım zaman buna benzer sorun yaşayanlar bayağı bir var. Ve birçok kişi bu yüzden sorun yaşıyor, internete bağlanmıyor.
Herhangi bir şekilde nakil işlemi yapılmıyor. Biz yeni paket yapmamıza rağmen gene bağlatamadık. Böyle garip bir durum var. Olaylar bu şekilde arkadaşlar. Gelişmelerden size haberdar edeceğim zaten. Ha bir de bu videoyu telefonumun paketiyle ekleyeceğim. Videonun boyutu fazla olduğu için ve video uzun olduğu için ve telefonda internet paketimin az olması nedeniyle görüntü kalitesini düşük şekilde yükleyeceğim. Maalesef imkanlar bu şekilde el veriyor. Bir videonun baştan sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aynı başta da söylediğim gibi diğer insanların bilgilenmesi için Turkcell mi alsam, Türk Telekom mu alsam gibi düşünenlerin bilgilendirilmesi için ve diğer bu sorunu yaşayanların sesi olabiliriz arkadaşlar. Yani Türk Telekom'dan bayağı bir soru yaşayanlar var zaten. Neyse bayağı bir uzun tuttuk. İnternet paketim bayağı gidecek belli ki. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.